Değerli izleyenler, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama yüzde iki virgül kırk bir, yüzde iki virgül kırk bir, altının gram satış fiyatı ise yüzde on dokuz virgül yetmiş bir, dolar T L ise yüzde on sekiz virgül yetmiş değer kazandı. BIST yüz endeksi en düşük iki bin kırk yedi, en yüksek ise iki bin dört yüz altı puanı gördükten sonra haftayı önceki kapanışına göre yüzde iki virgül kırk bir artarak iki bin seksen dört puandan tamamladı. Kapalı çarşıda işlem gören yirmi dört ayar külçe altının gram satış fiyatı da bu hafta yüzde on dokuz virgül yetmiş bir kazanımla dokuz yüz elli bir virgül yetmiş liraya, Cumhuriyet altının satış fiyatı ise on dokuz virgül altmış iki artışla iki yüz doksan iki liraya yükseldi. Merkez Bankası on yedi lirayı aşan dolar kuruna müdahale etti. Bu hamleyle Merkez Bankası iki haftada beş kez dolara müdahalede bulunmuş oldu. Altın ve piyasa uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk bunu vatandaşın alım fırsatı olarak gördüğünü belirtti ve bence şu an piyasanın en önemli eksikliği güven eksikliği ifadelerini kullandı. Gün içinde on yedi lirayı aşan dolar kuruna Merkez Bankası doğrudan müdahale etti. Altın ve piyasa uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk'ten piyasalara ilişkin çarpıcı değerlendirme geldi. Türk lirasından bir kaçış olduğunu ifade eden Yıldırım Türk, bugüne kadar yapılan müdahalenin boşa gittiğini belirtti. Ve gerek altında gerek de dövizde hareketin olduğunu görüyoruz. Bunun önlenebilmesi için ekonomi yönetiminin güven ortamını sağlayacak takvim açıklaması gerekiyor dedi. Mehmet Ali Yıldırım Türk şöyle devam etti. Belirsizlik özellikle vadesi gelmemiş dövizlerin alınmasına neden oldu. Gerek kurumlar gerek bireyler Türk lirasından kaçıyor. Türk lirasına olan güvenin sağlanabilmesi için piyasaları destekleyici açıklamalar yapılması lazım. Her müdahalenin boşa gittiğini görmüştük. Bence şu an piyasanın en önemli eksikliği güven eksikliği. Piyasa önünü göremediği için kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Vatandaş duruma göre döviz ya da altın alıyor. Almadığını gördüğünde fiyatın yükseldiğini biliyor. Gerek altında gerek dövizde hareketin olduğunu görüyoruz. Bunun önlenebilmesi için ekonomi yönetiminin güven ortamını sağlayacak takvim açıklaması gerekiyor. Geçtiğimiz on gün önce serbest piyasada hareket yoktu. Belirsizlikle serbest piyasa öne geçmiş durumda. Serbest piyasada vatandaşın dövizle yönlendiği anlamına geliyor. Altın fiyatları da yüksek oluyor. Vatandaş fiyatları yüksek olsa bile ileriye yönelik altın alıyor. Gramı bin liradan altın almak, bin altı yüz liradan çeyrek almak. Bizim geleneklerimizde altın vardır. O bile vatandaşın bütçesine hitap etmiyor. iki yüz elli lira, şimdi sıfır virgül yirmi beş gramı iki yüz elli liraya satmaya başladık. Merkez Bankası'nın müdahalesi sonrası vatandaş bunu alım fırsatı olarak görüyor. Yani Merkez Bankası dolara doğrudan bir müdahalede bulunduğunda, piyasada döviz bozdurduğunda dövizin düşmesiyle birlikte vatandaşlar bunu dolar düşeceği yorumlamıyor. Tam tersi yönde bunu alım fırsatı olarak gördüğü için tekrardan alıma devam ediyor ve doların fiyatı tekrardan yükselmeye devam ediyor. Merkez Bankası iki hafta içinde beş kez dolara müdahale etti Ve beş kez Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın hazinesinde olan döviz miktarı azaltılmış, boş yere harcanmış oldu. Doların ve altının yükselişini engellemek için burada Merkez Bankası'nın ya da ekonomik tarafının yapması gereken şey bir takvim açıklamak, yatırımcıların T L'ye olan güvenini geri kazandırmak. Şu anda da böyle bir hareketlenme göremediğimiz için ne yazık ki bu durum, artış durumu daha devam edeceğe benziyor. Takipçilerimiz yorumlarda soruyorlar, altının yükselişi devam edecek mi? Ekonomi alanında büyük bir iyileştirme yapılmadığı sürece, çok büyük adımlar atılmadığı sürece ne yazık ki bu yükselişler devam edecek. Yatırımcıların Türkiye'ye gelmemesinin sebebi birincisi Merkez Bankası'nın bağımsız olmaması, T L'nin günden güne değer kaybetmesi. Merkez Bankası Başkanı Türkiye modeli diye bir model duyurmuştu. Türkiye modeli de ne demek oluyor? Yani altı ay boyunca faiz yüzde beşe düşene kadar faiz indirimine devam edileceğini anlatmıştı bize. Enflasyon faiz düştükçe doların artmasıyla beraber yükselmeye devam edecek. Faiz düştükçe dolar artacak. Şu anda faizi yükselse bile ne yazık ki durum öyle bir kötü seviyede ki doların yükselmesini engellemeye yeterli olmayabilir. Türkiye doların veya altının düşmesini istiyorsa ekonomide birçok yön var. Eğitiminden tutun üretimine kadar her şey birbiriyle bağlantılı olduğu için bunlardan bir tanesi bir zincir oluşturuyor bunlar. Bu zincir kırıldığı zaman, ki zincirde şu an tek bir halka bile kalmamış durumda, dolar, altın gibi araçlar yükselecek. Döviz miktarları yükselecek çünkü T L'nin küresel piyasada bir değer kaybı var. Bir Azerbaycan manatı on Türk lirasına eşdeğer konuma geldi. Türk lirası her, her konumda. Güney Afrika paralarında bile değersiz halde şu anda. Mısır lirasının tarihinde ilk kez Türk lirasından daha değerli olduğuna şahit olduk geçtiğimiz günlerde. Birikim yapan vatandaşların da aklında tek bir soru var. Kendimizi nasıl enflasyona ezdirmeyiz? Altın artar mı, döviz artar mı soruları var kafasında vatandaşın. Durum böyle gittiği sürece dolar da artacak, altın da artacak. Bunun için ekonomist olmaya gerek yok. Yani ileriyi görebilmeye gerek yok. Sadece dışarıya çıkıp kafanızı bir etrafta bir çevirmeniz, bir markete girdiğinizde bir fiyatlara bakmanız bunun için yeterli. Geçen videomda da söylemiştim. Şu an Türkiye'de her şey yatırım aracı. Yani atıyorum gidiyorsunuz markete on kilo pirinç alıyorsunuz. on kilo pirinci yüz liraya alıyorsanız öbür gün bir hafta sonra yüz yirmi lira oluyor. Pirinç bile yatırım aracı haline geldi artık ülkede. Süt ürünlerine zam geldi. Sütü altı liraya aldıysanız bugün gittiğinizde on beş liraya alabileceksiniz. Benim kendi düşüncem parayı T L'de tutmamak, çünkü T L'de duran para gün geçtikçe erimeye devam ediyor. Alım gücünüz düşmeye devam ediyor. Hiç olmazsa yıllarca biriktirdiğiniz emeğin yok, yok olmamasını sağlamak için dolar, döviz, altın türünde bir yatırım yapabilirsiniz. Rakamsal olarak karınız olur. Ama yani paranızın değeri aynı kalacak. Bunu da söylüyorum. Her videomda da söylüyorum. Sadece rakamsal bir fark. Rakamsal bir kazanç sağlıyorsunuz. Normal olarak bir kazancınız yok. Normalde bir kazancınız yok çünkü Dolar artıyor, dolarla birlikte her şey artıyor. Telefon artıyor, araba artıyor, ev artıyor, yiyecek artıyor. O yüzden sizin bir kazancınız yok. Sadece siz paranızı enflasyona karşı ezdirmiyorsunuz. Asgari ücret zammı dört bin iki yüz elli lira oldu bildiğiniz gibi. Asgari ücret zammının artması şu anda sevinçle karşılansa da ilerleyen günlerde enflasyona yansımalarını göreceğiz. Şu anda Türkiye'de büyük bir enflasyon havası hakim. Yatırımcıların buna karşı kendilerini güvende tutmaları için bir yatırım aracı seçmeleri gerekiyor. Bir yatırım aracı herhangi bir şey olabilir. Dediğim gibi artık ev olur, araba olur, altın olur, döviz olur. O yüzden herkes kendini garantiye almak istiyorsa bunlardan birini yatırım aracı olarak kendine belirlesin ve bu şekilde adımlarını atsın. Geri çekilmeler görülüyor. Ufak tefek geri çekilmeler görülüyor. Dün dolar on yedi liraya çıktı. on altı lira, on altı yirmi lira seviyelerine geri düştü. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra tekrar şu an tekrar on altı elli bir seviyelerinde. Hani düşme, düşüşler sadece geçici düşüşler olacak. O, onları da alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Merkez Bankası müdahale ettiğinde dolar düştüğünde alım fırsatı olarak değerlendiriyor insanlar artık. Dolar düştü gözüyle bakmıyor çünkü doların sürekli yükseleceğini biliyorlar.